Arkadaşlar benim adım Derin Ermumcu. Çok konuşmayı severim. Çok video çekmeyi severim ve bu yüzden e, ve bu yüzden kanal açtık ve ben de bir zamanlar bebektim ve konuşamıyordum. E, video hazırladık sizin için bununla bir ilgili. Videomuzun sonunda bu bu şeyi tıklamayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şimdi baban sana dövüş dersleriyle ilgili ne anlatmıştı? Bize anlatır mısın? Biri sana vurursa ne yapacakmışsın?
E, ne e, em, şey, kıvıracağız böyle birisi şöyle bana vurarsa bu, bum, vuracak.
Nasıl vuracaksın? Neyle vuracaksın?
Bum, bum, bum.
Bu ellerine ne deniyor? Ellere ne deniyor öyle?
Numuk.
Ha, yumruk mu? Sen vurabiliyor musun yumrukla? Vur bakayım bana. Oo, harika. Bakayım yumruklarına. Bir daha söyle, neymiş adı?
Numuk.
Ne oldu?
Bayram oldu.
Bayram geldi mi?
Bayram nerede?
Ay çok tatlı oldun ama. Derin neden makyaj yaptın?
Çünkü annem video çektiydi bana.
Bak ya yalancı.
Oradan yaptırdı.
Ne alakası var videoyla? Sen kendin istemedin mi?
Video. Ne kızdı? İşte şeydik. Niye paradım bir şey? Bir şey yok. İşte şeydik. Hiçbir şey kalmadı bir şey. Gerçekten. <laughs> De bir şeyler şimşek yaptım. Hem de annem de ödev yaparız.
Sırf kameralara oynuyorsun ya. İşine baksana. Yorucu bir şey mi ödev yapmak? Yoruldun mu?
Şimdi annemle pazar gittik. Bu pasını aldım. Pası yapmayı çok seviyorum. Canım annem pası verdi bana. Şimdi bunu yaptım. Şimdi bunu yapmaya başladım. Önce size videosu çekmek istedik. Bakın bu tim, bu çadır, bu kalemler, bu tibette, bu otobüs, bu pası, bu deri, bu koltuk, bu da oyun kartları. Bu da çocuk oyuncakları.
Sen puzzle yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet, o yüzden de evde ne var? Bidi bidi bidi.
Ama saç modeli neye benzemiş?
Ne şaşmıyor dedi.
Saç modeli neye benzemiş, haberin var mı?
Yok.
Dön bir saçını çekelim.
Harika. Kimler gibi olmuş saçın yani?
Bararan değil de bir bararan, bararan.
Baleren.
Bararan.
Hmm, balerene mi benzedin sen?
Evet. Bararan oldu.
O zaman öpücük at. Herkese iyi akşamlar de.
Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Bye bye. Okay. Ritim bozma. Ritim bozuyorsun. Çok hızlı yapan, daha çok hızlı yapan kazanır. Şimdi ya. Neyse bu ya. Ve evde çocuğa aşık ola. Yemek getiren, oyun oyna. Sen sadece yemek yedindesin. Sen sadece tane yemek yediyorsun. Allah Allah baba.
Ne diyorsun sen? Niye kendini yemiyorsun?
Ne yapayım? O kadar da çok basit değilmiş yani. Baba görüşürüz. Siz baba baba bakın.
Sen bay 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 diyeceğine kendin yemek ye önce.
Evet.
Bana niye şikayet ediyorsun? Ben de oturup kendi yemeğimi yiyorum. Sen de kendi yemeğini ye.
Lan hayır. Sen taktı şimdi. Çiğnemiyorum. Yutamıyorum.
Ne?
Çiğnemiyorum, yutamıyorum. Ağzımda dolaştırıyorum. Abi falan.
Neden? Yut.
Çok komiksin.
Yut.
Komik insansın.
Hanım.
Merhaba Didoş.
Ne yapıyoruz bugün?
Hamur.
Hamurla ne yapıyoruz?
Tostu yapıyoruz.
Efendim?
Tostu.
Köfte.
Bu, bu da makarna.
Hmm. Çok güzel yemekler yapacağız o zaman.
Evet, Dida sevişti bebeğin kıyafetlerini dedim. Sormuşum. Bu kızım diğer ayakkabısı nerede acaba Didacığım? Hemen bulur musun? Eksik kaldık. Lütfen döndürer misin? Fotoğrafı çekik. Ben doğduğuma bir deyince şurada oynamayı istemişim. Biraz alalım anne.
Mini disco mu? Bu mu?
Ee, bu. Ay çok aktı bak. Masayı dedim ya.
Ne yiyeceksin?
Da da da. Da da da.
Başka?
Da da da.
Başka ne yiyeceksin?
Aya.
Ha? Evde yesek olmaz mı?
Hayır.
Allah Allah. Nerede yiyeceksin?
Şu kadar. Tekrardan deriye. Tasmanı şuraya koyarım. İyi. Üstüne tükürüyor. Ben gitmek istemesin.
İstiyor annem, sıkıldı bence hayvan.
Isınmasını istemiyorum. <laughs> Nasıl çıktı bana o sıkı sıkı tuttum. Bak. Tüyü çok yumuşak. Aa, gıdıklanıyor. Ayakları vuruyor.
Ha şeydeyiz, o arabada taksideyiz, eve gidiyoruz.
Biz şimdi otobüste durdurmuştuk bütün.
E, nasıl oldu? Alerji kökenli. E, işte ilaçlar verdi gitti.
Vallahi ya yok. Bizi bile beklemiyor abi.
Daha ziyade alerjik. Yani işte bu dedi iki yıl daha gider dedi.
Ah. Durun, durun.
Ondan sonra dedi iyileşir dedi.
Binecek misiniz? Boş ya var diye bir
İşte böyle, ha, böyle işte ilaçlar şeyler verdi.
demiyor ha.
Oradan Bilgin Eczanesi'nden Pelin'den ilaçlarını aldık.
Sonra ne oldu?
Şimdi gidiyoruz.
Sonra, sonra taksi verdi.
Sen
Ona bindik aşka.
e, çok yağmur var, trafik şey çağırdık.
Ne renk?
Önce dolmuş bekleyelim dedik ama
Ne?
Sarı.
ne araba sar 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 sar.
Sarı mı?
Bindik taksiye gidiyoruz.
Güzel mi?
Güzelmiş. Hem de ben daha yüksekteyim arkadaşlar.
İyi, iyi.
Anlamadım, ne dedi?
Kötü enerji.
Ne enerji?
Kötü şartlarım. Abacım, anneciğim, babacığım çok seviyorum.
Anneciğini babacığını çok seviyorsun. Bir de portakal suyunu mu çok seviyorsun aşkım?
Bir de oyuncak derim, ev derim. Sonra böyle kokararım, pato, domatlarım.
Tamam, her şeyini sayma. Antibiyotiğim de.
Ama tabii.
Antiyorsun.
Evet.
Tamam, bitmiş o portakal suyu, ver. Aferin sana.
Hadi.